Merhaba arkadaşlar, bir Game Shifter oyunu inceleme videosuna daha hoş geldiniz. Ben Burak Bek. Bu videoda sizlere The Binding of Isaac'i anlatacağım. Anlatacağım diyorum, aslında birazcık hatalı oluyor bu çünkü ben de daha önce bu oyunu oynamadım. Yeni indirdim. Oyunda aslında beraber öğreneceğiz diyelim oyunu size biraz da. Oyunun hikayesini birazcık anlatmak gerekirse başındaki demosunu izledim. Isaac diye bir arkadaşımız var. Annesiyle beraber yaşıyor. Annesi gün boyu Hristiyan yayınları yapan bir kanalı izliyor. Bir yerden sonra kafayı yiyor ve Tanrı'nın sesini duyduğunu zannediyor. Ve olaylar gelişiyor. En sonunda Isaac'i öldürmeye çalışıyor. Isaac de bundan kaçıyor. Hemen start diyoruz. Oynayabileceğimiz şu an 5 tane karakter var. Diğerleri hep kilitli olduğu için Isaac'le başlayacağız. Isaac'le oyuna başlıyoruz. Burada bize ilk stage'de bize kontrolleri anlatıyor. WASD ile hareket ediyoruz. Oh, <laughs> shift'e basıp bombamı bıraktım. Bu hiç olmadı. Bu bomba benim işime yarayacaktı. Ok tuşlarıyla da bastığınız yöne saldırı yapıyorsunuz. Shift ya da E'ye basarsanız da bombayı bırakıyor. Space'e basıp yerdeki item alıyorsunuz. Şuradan gittik. Karşımıza bir garip bir şeyler <laughs> çıktı, onu öldürmeye çalışıyoruz. Öldürdük. Bombamız. Oh. Ölünce bomba bırakıyormuş. <laughs> Ben bombayı alacağım diye bir hevesle şey yaptım. Geri dönüyorum. Şu kapı boss kapısı sanırım. O yüzden girmeyeceğim. Korkuyorum. Oh. <laughs> Çocukların kafası koptuktan sonra da koşmaları bir hayli hoş oyunda. Oyun bir indie oyunu. Son zamanlarda inanılmaz popüler. Geçen haftalarda da web sitemizde yayınlamıştık bir inceleme. Bunun hakkında yazılı bir inceleme. Oyun gayet keyifli ve çok yakın arkadaşlarımdan biri de bana inanılmaz sevdiğini, sürekli oynadığını söyledi. Ben de o yüzden artık inceleme vaktidir diyerekten yola koyuldum. Oyunda fazlasıyla özelleştirme var. Grafiklere bakıp aldanmayın. Hani Steam'de şu an dün 1 dolardı. Bugün 2 dolar gibi bir şey. Fiyatı 2 küsür. Hani para verip alamıyorsanız dahi yani hoş olmayacak fakat torrentten indirip oynayın derim. Çünkü keyifli bir oyun, oynanmayı hak ediyor. Buraları bitirdik mi? Yok. Şuradaki kapıdan da yukarı çıkıp bakalım ne varmış. Sinekler. Oo, bunlar ateş ediyor. <laughs> Bu arada ok yönleriyle ateş etmek bir hayli zorlaşıyor aslında, zor aslında.
Bir bakıma gözlerimiz yaşlı. <laughs> Tükürerek saldırıyoruz sanırım. Son yarım kalbim kaldı. Öleceğim gibi. Yerden anahtar aldık bir tane. Bu anahtarla bu kapıyı açabiliyor muyuz? Açıyoruz. Burası ne yapıyormuş? Ne yapıyoruz burada? Anlamadım. Alamıyor muyum bu kalbi yani şimdi ben? Arkadaşlar videoyu izledikten sonra eğer burada ne yapılacağını biliyorsanız bana söyleyin. Videonun başında söylediğim gibi ilk defa oynuyorum. Hani direkt hani ilk bakış videosu olsun istedim. Hani hep beraber izleyenlerle beraber keşfedelim oyunu. Hem de daha komik şeyler çıkıyor ortaya. Buraya döndük. Şu aşağı kapı başka bir yer varmış. Yokmuş. Sola gidelim. Solda gidilecek başka stage'ler var mı? Var. Ama çok şu an yarı canlıyım. Hani bir yerden acilen bir kalp falan bulmam gerekiyor. Aa! <laughs> Boş olmadı. Ne yapıyor? I killed by the thing in something. Replay. Ha bir de ölüm notu bırakmış. Garibim Isaac. Çok üzülüyorum senin için. Oyuna bu arada baştan başladık. Devam ediyoruz son hızla. Hemen ben videoyu şimdi açan arkadaşlar için kontrolleri tekrar edeyim. WASD ile yönlendiriyoruz. Oh, 11, 11 The World diye bir şey aldım bakalım. Bir kart Q'ya mı basıyoruz? Ne oluyor? Ne yaptım ben, bunu kullandım mı şimdi? <laughs> Hiçbir fikrim yok. WASD ile yönlendiriyoruz ve ok tuşlarıyla da ateş ediyoruz. Hani sağ tarafa basarsanız sağa doğru ateş ediyorsunuz. Sola basarsanız sola ateş ediyorsunuz. Ha, bu abiler bayağı mutlu, kan ağlayarak <laughs> geliyorlar. Bunlar benim kopyalarım aslında. O, şurada da bir boss fight var sanırım. Kalp var, hemen kalp alıyorum. Alamıyor muyum? Space'e mi basacaktım? Ne yapıyoruz? Niye alamıyorum? Bu burada kalsın. Yaralanınca gelir alırım. Öyleyse muhabbet tabii. Oyuna baştan başladım ve bir şey fark ettim. Sanırım her stage hop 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 hop. Her stage yeniden random, rastgele olarak sanırım build inşa ediliyor. Burada <laughs> İngilizce ile karışık Türkçe konuşmam da bir hayli hoş olsa gerek. Ha, buradaki anahtarı alalım. Nasıl alalım? Bomba nasıl? Shift E ile bırakılıyordu. Bombayı patlatalım taşları. Boom! Hemen anahtarı alıyoruz. Oyun bir hayli keyifli bir oyun. İnceleme babında söyleyebilecek çok fazla şey kalmadı. Aa, şurada kasa var. Keşke diyorum bombayı orada kullanmasaydım da taşın oradaki, kasanın oradaki taşları patlatmak için kullan. Abi bomba verdi. Süper. Hemen E'ye basıp burayı da patlatıyoruz. Boom. İçinden bir şey çıktı. Pills here. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Q'ya basınca çalışıyor ama boşu boşuna kullanmak istemiyorum.
Bu oda niye boş? Neyse arkadaşlar, The Binding of Isaac gameplay videosu, inceleme videosu aslında bu kadar. Daha bir sürü stage var ve bir sürü oynayabileceğiniz karakter var. Size de bir boss fight'e gireyim de onu göstereyim. Videoyu daha fazla... Hop, bu ne? Mom's Heels, annenin topuklu ayakkabıları. Daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü oyun değiştiren programında da bu oyunun diğer stage'lerini, diğer seviyelerini gösteren videolar yayınlayacağım. İnceleme videosundan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bizi Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Ve güncel haberlere her dakika, her gün ulaşabilmek için de ne yapıyoruz? gameshifter.net'e giriyoruz. İyi günler.